Soruda bana x'in sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Bu şekilde bir denklem verilmiş ve x'in değerini soruyor. Buraya gelip paydayı x kare ile çarptığımda x'in dördüncü kuvveti eksi 4 bölü x'in karesi çarpı, şunu aynen yazıyorum. X çarpı 3x artı 2 eşittir x'in karesi artı 2 bölü x eşitsizliğimi elde etmiş olurum. Burada x'in karesinin birisiyle burada x birbirini götürür. Ve daha sonra düzenli halini şuradaki iki kare farkını da görüyorum. Onu da açarak tekrar sorumu yazayım. X'in karesi eksi 2 x'in karesi artı 2 bölü payda da bir x vardı. X çarpı 3x artı 2 eşittir x'in karesi artı 2 bölü x. X'in karesi ile x'in karesi artı 2 ile buradaki x'in karesi artı 2 birbirini götürür. Aynı şekilde buradaki x'ler de birbirini götürür. Karşıda 1 kalır. X kare eksi 2 bölü 3x artı 2 eşittir 1. İçler dışlar yaptığımda x kare eksi 2 eşittir 3x artı 2 eşitsizliğim geldi. Denklemim geldi. Bunu karşıya attığımda x kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Şimdi burada x'e x, eksi 4'e 1 şeklinde ayırdığımda x eksi 4 x artı 1 eşitsizliğim, denklemim benim buradaki denklemime eşit gelmektedir. Şimdi buradan x'in alabileceği değerlere bakalım. X buradan 1, 4, bir de eksi 1 değerlerini alabilir. Ama sorunun başında bana x'in sıfırdan büyük olduğu bilgisi verilmişti. O yüzden x eksi 1 alamaz. X'in negatif değeri yoktur diyorum. Ve x yalnızca 4 alabilir. Cevabım D seçeneğidir diyorum.